That's uh, two-sided.
Öyle mi?
Mm-hmm.
Günaydın herkese. Deniz şu anda <laughs>
See? <laughs>
şunu sağ eliyle yazdı, bunu da sol eliyle. <laughs> Ama sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu bile yapamazdım. Sol elimle.
I'm gonna do the biggest A in the entire world right now.
Tamam, bir, bir daha yaz bakayım şeyle, e, sağ elinle.
I'm gonna do a big one.
Mesela benim adımı yaz sağ elinle.
Okay. Yeah, I'm still working on my capital G's. <laughs>
<laughs> Evet, G'lerimiz biraz e, yamuk olabiliyor. Şeye benzedi Aile, aman Deniz. Aylin beni andı kardeşim. <laughs> Şeye benzedi biliyor musun G? Megamind'a benzedi. <laughs> Yok, Megamind'deki şey var ya, Superhero, ona benzedi.
Like that.
Ben bu bir tık daha iyi oldu. Tamam. Neydi o Superhero'nun adı?
Me- Metro Man.
Metro Man. <laughs> Metro Man'e benzedi. Ay, Metro Man'in çenesi.
No.
E, yapıyordun işte. Ee, A'da bir değişiklik mi oldu? Aferin. M de şeye kadar gidiyor yani, böyle yol çizdi Deniz.
I don't know.
Oldu oldu. Yap bakayım. Peki ee, şey yapabilir misin?
Orhan.
Yok yok. Ee, sol elinle Gamze yaz.
Okay.
<laughs> Dene bakayım.
It's gonna be tricky.
Öğretmenlerinden bir tanesi iki elini de kullanabiliyormuş. Kötü olmadı annem. Onu anlatıyordu Deniz az evvel.
I can't keep control of my hand.
<laughs> Devam. <laughs> Şu kuyruk ne kız böyle?
That's a bit proper, but wiggly.
Bu yazı neye benziyor biliyor musun?
It's wiggly.
Senin ilk yazılarına benziyor anneciğim.
It's wiggly.
Evet, gördüm, fark ettim.
It's gonna be a trickier one.
<laughs> Harika oldu.
I'm gonna try and do a humongous capital A.
Bugün çarşıya gidiyoruz. Eksiklerimizi tamamlayacağız okulla alakalı. Elimde poşetim var. Burada gri jileler var, iki tane. İkili almıştım. Onu iade edip siyahını alacağım. Çünkü Deniz genelde siyah çorap giyiyor ve e, siyah çorapla siyah jile daha güzel duruyor. Gri ile hoş durmuyor. Gel geçelim annem. Gel.
Ee, onu değiştireceğim. Onun haricinde işte beden eğitimi için tişört almam lazım. Bir de alt almam gerekiyor.
Wait for me.
Yürümeyi tercih ettik çünkü bu aralar spora da gidemiyorum zaten. Yürüsek güzel. Hava çok berbat değil yani. Serin ama öyle çok soğuk değil. Ee, başka ne yapacağız? İşte gidince göreceğiz neler yapacağız. İşte okula hazırlık alışverişine gidiyoruz aslında bugün. Bir nevi. Bakalım. Asda'ya çıkıyoruz şimdi. Yürüyerek geldik ya, buradan <laughs> geliyoruz aşağıdan. Deniz de diyor ki buradan hiç gelmemiştik daha önce. Hazır mısın?
I said we haven't been there before with a scooter.
Ha pardon. Evet, scooter'la gelmemiştik. Gel. Şimdi dışarı çıkacağız, oradan tekrar gireceğiz.
Which made it a bit more tricky.
Gel.
This place is very easy to ride scooters. I wish we could ride scooters. It's all my scooters and I'm only going to sit my scooter and ride.
Dur. Biraz sürebilirsin. Şunu çok beğenmiştim. Takım. on pound içi. on altıda hırkası ama yani çok pahalı geldi ikisi bir arada. O yüzden vazgeçtim. Gel bakalım.
And me?
Asda'ya Missguided gelmiş. Şu elbiseye bayıldım yalnız. Yalnız benim bedenim yok galiba. Aa, var. on altı pound. Aslında zeytin yeşili de buradan daha sarımtırak duruyor. Şöyle elbise. Şu gömlek de güzelmiş. Kolları böyle.
Woohoo!
Çocuğum bir dur.
Ah!
Bayağı uzun, oversize gibi duruyor.
No parking, no parking.
Bir saniye.
Whoa, whoa.
Bayağı uzun. Elbise gibi bir şey bu ya. Bilemedim bana gider mi de. Grileri bununla değiştireceğim. Ay çekemiyorum bile ya vallahi. Şunlarla değiştireyim. Bunun aynısının grisi vardı bizde. İşte değiştirirlerse, çünkü fişim yok bu arada ama etiketini çıkartmadım.
When the nights get colder and the wind.
Şöyle ikili bir tight buldum beden eğitimi için. Tişört bulamıyorum. Düz beyaz tişörte ihtiyacım var ama kalmamış. Herkes talan etmiş maşallah. Başka yerlerden bakacağım artık. Şunu bayağı bir beğendim Deniz'e. Yani normalde de giyebilir, okulda da giyebilir böyle bir şeyi. Çok güzelmiş. Bakalım deneyeceğiz olacak mı? Gel bakayım şöyle dön. Dik dursana çocuğum.
Güzel oldu aslında. Şansa bakar mısınız? Birinde otuz yazıyor. Birinde otuz bir yazıyor. Buraya otuz yazmışlar ama ikisi birbirini tutmuyor. Ölçtüm. Yani birbirinden büyük. Ne kadar saçma. Biri otuz, biri otuz bir. Başka da şey, şey, şeysi yok. Hani karışmış mı acaba dedim ama şuna baktım, bunların ikisi de otuz bir. Ne kadar saçma. Bu taraftan. Sorry. Buradan. Gel.
What?
Hadi bakalım. Şimdi Deniz'e kalemlik ve kalem bakmaya gidiyoruz.
Yeah.
Hayır, sarı olan dedim anneciğim. Bak demek ki dinlemiyorsun beni. Acıtıyor değil mi? Ya bir kalemlik seçemedik, Allah'ım yapma.
I want it, I want it.
Şunu beğendik ama tabii şunu gördükten sonra bunun içinde malzemeleri de var.
Çok güzel bu.
Ya hiç de güzel değil. Anneciğim bak bir kere şu kalemlerden sende var.
Oh.
E, boya kalemi de var.
I don't have that. I don't have that.
Tamam, bunlar yok bir tek ama bunlar da çok önemli bir şey değil. Allah'ım unicorn'dan
A book. Wow.
evde bir sürü kitabım var zaten.
I could use this as a menu.
Hayır tabii ki.
When we're playing restaurants, I can write stuff on.
Hayır. Hayır, onu almıyoruz. Eğer almak istiyorsan şunu al. Bunu istemiyorum ben. Almayacağım, söyleyeyim.
Hmm.
Üzgünüm. Alışverişi bitirdik ama yani istediğimizi bulamadık açıkçası. Kalemliği almadık.
So good that my cake went up.
yedi pound küçücük bir şey. Daha uygun yerler var yani.
I was that quick.
Tamam, dikkat et. Araba bak geri geri geliyor Deniz. Stop. O yüzden e, aradım bulamadım. Beyaz tişört bulamadım mesela. Dur bakayım. E, şimdi Orhan'ın yanına gidiyoruz ya biraz. Deniz babasını görmek istiyor. Gidelim bakalım. Evet. Burası ne biliyor musun?
Uh,
Mezarlık.
what does that mean?
İşte graveyard ne diyorlar ya o.
Graveyard.
Aha. Mezarlıklardan geçiyoruz.
Oh, that is great. That is way too late.
Dikkat et. Burası çok şeyli anneciğim. Ee, dikkat et.
Oh, I can still do it.
Valla Deniz böyle yerlerde gittiği zaman yüreğim ağzımda yani.
I'm the champion! Woo! Oh my gosh, Mummy! That was so good.
Şu taraftan. Şuradan.
Wait for me, I need to turn around.
Tamam, dikkat et.
Woohoo!
Kiliseyi de şey almışlar tadilatta.
İyi misin? Ya işte ben bundan korkuyordum. <laughs> İyi misin?
I feel my heart.
Ha? <laughs>
Feel my heart.
Kötü düşmedin ama. Oo, felaket atıyor Deniz.
I know.
İyisin değil mi?
Yeah. <laughs>
Dikkat et. Bak annem oralar çok tehlikeli. Çünkü çok çıkıntılı taşlar var Deniz. Şuradan da arabalar geçiyor olacak. O yüzden dikkat et. Burada da meşhur publardan var. Böyle genelde çiçekli oluyor bu publar. Çok güzeller. Tabii çiçekler bitmiyordu. İnsanlar evlerinin önüne de çok güzel çiçekler koyuyorlar ve harika görünüyor. Deniz bence sen onu elinde tut annem. Bak gerçekten bir kaza çıkacak.
Oh, thank you.
Benim kızım inatçı, söylemiş miydim? Kısa yoldan geldik. Bak burası diğerine göre daha kısa değil mi? Buradan eski çarşıya iniliyor. Eski çarşı dediğim işte e, valla kaçlı yıllar bilmiyorum ama yetmişler diye biliyor, düşünüyorum yani. yetmişler falan zamanında çarşı olarak bu kısım kullanılıyormuş. İneceğiz şimdi, göreceğiz. Daha önce göstermiş olduğum bir yer burası. Böyle bayağı renkli renkli, dar dar sokak. Sonra daha çok genişlemişler seneler geçtikçe. Burası eski çarşı dediğim gibi. Ama tabii hala faaliyet var burada. Da e, daha çok burası biraz daha entellerin tarafı artık diyeyim. Evet anneciğim, shortcut burası.
Security, please.
Aa, burada, burada gidemezsin. Çok dikkatli olman lazım.
I love one.
Baskı yapmışlar, çok güzel ama. Tişörtün üstüne. Değil mi? Çok hoş.
Mm-hmm.
I'm hot.
Hayır, çıkartamazsın üstünü.
It's amazing. Is that what used to be in the Rocky Beach?
Bu havuz, evet, burada varmış.
Mummy, look on top of you. Look, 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 look.
Evet. Bir dakika anneciğim. Bu havuz e, eskiden buradaymış ama artık yok maalesef ki. Yerinde yerler esiyor. Hadi gidelim. Biraz dükkanda durduk, şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, Zara'dan birkaç gün önce bir şey de almıştım. Birkaç gün diyorum ama işte geçen haftalarda bir şey, bir zamanlar almıştım. Araya resmi tatil falan da girince bayağı gecikti. Ee, o gelmiş. Eve gelmedi bu sefer. Daha ucuz diye bir e, yere gönderttirdim. Oradan alacağım şimdi de. Önce eve uğramam lazım çünkü e, efendim anneciğim, kimliğim yok yanımda.
Pigeon was staring at me. Pigeon was staring straight at me.
Evet, kahvemi de yaptım dükkanda. Dedim yürürken iyi olur. Gel. Stop. You're supposed to stop. Dur. Yes. Malzemeleri açıp gösterecektim ama vakit kalmadı. Çünkü piyano dersine gitmemiz lazım. Deniz'i bıraktıktan sonra oraya göstereceğim size. Ben de merak ediyorum. Daha hiç açamadım kutuyu. Ay bu kız uyuyor muymuş ya? Eyvahlar olsun. Hadi bize bir müzik aç da dinleyelim.
Music, music, music!
Erken gelmişiz. O yüzden dedik kutuyu beraber açalım. Deniz de buradayken. Çünkü daha çok Deniz'i aldım diye hatırlıyorum.
And my very new Snappy. It's teeny tiny, but still, it's worth it.
Deniz yine konuşuyordu.
Yeah.
Bakalım. Zara'dan aldım. Söylemiş miydim Zara'dan olduğunu? Biraz indirim vardı.
Oh.
Evet. Bakalım bakalım neler çıkacak. Yay! Böyle bir şey benim de vardı biliyor musun? Görünüyor mu? Şöyle bir üst aldım Deniz'e. Bunları büyük beden aldım çoğunu.
Mummy, look at my forehead.
Bu yedi yaş. Evet anneciğim.
I look ridiculous.
Pembe e, kumaşı şey, pen, kalın penye, şu eşofman kumaşlarından. İçi şöyle. Ya var ya, ışıktan görünmüyoruz. Şu an en koyu rengini uyguladım ama yine de şey değil yani. Güzel göstermiyor. Şu tarafa çevireyim. Evet, sanırım daha iyi bu şekilde, evet. Şöyle bir kumaşı var. Penye kumaş dediğim gibi. Kalın bir penye. İnşallah olur Deniz Hanım'a. yedi yaş aldım bu arada.
Bu da Deniz'e diyebiliyorum ama.
Do you like my eye?
Aa yok, bu benim için small. Bu benim. Yine aynı Deniz'inki gibi. Şöyle kolları bunun e, şey direkt kesmişler. Deniz'inki en azından dikiliydi, benimki öyle değil. Ne aldığımı da hatırlayamıyorum ya.
Mommy?
Efendim annem. Evet, çok güzel aşkım. Bu da yine aynı şekilde penye. Böyle hafif kalın bir penye.
I got new cheek.
Bebeğim tamam anneciğim.
I got sweet savory cheek.
Arabada göstermek zor oluyormuş yalnız. Bu da bu Deniz'in şöyle yine aynı kumaştan penye. Yani ne kalın ne ince bir penye bu. Yine aynı şekilde içi. Şöyle bir üst. Kolları bu şekilde karpuz kol gibi duruyor.
Bakın.
Nasıl?
Nice.
Bu arada bunların hepsini ben Deniz'e gösterip aldım. Çünkü bu aralar benim her aldığımı giymiyor hanımefendi. O zaman dedim hani sen seç, onu alayım. Daha iyi olur diye düşündüm. Bu da Deniz'e. Bunu da büyük aldım. Şöyle bir tight. Yalnız kaliteleri hepsinde çok güzelmiş. Bu bayağı iyiymiş bu tight'ın kalitesi. Çok kalın.
Yeah, I'm not gonna have any problems with that.
Bayağı böyle. Bunu da sen seçtin zaten. Şu ön kısmı da böyle üçgen geliyor. Ben bunları çok beğeniyorum bu arada. Böyle yapmışlar. Gayet güzel bir tight. Ee, kırmızı değil tam olarak. Biraz nar çiçeği gibi duruyor. Bu da Deniz için yine. Şöyle bir üst eflatun. Lastikli komple. Bu pantolonu da Deniz'e aldım. Bunu ya her mevsimde giyebilecek bir pantolon.
Mm-hmm.
Ee, ayarlaması yok galiba. Evet. Artık bedenler büyüdükçe ayarlaması olmuyor. Normalde hep burada ayar, ayar yerleri olurdu. Deniz için bu çok güzel oluyordu. Çünkü e, bizim maalesef bir bel problemimiz var. Şöyle bir pantolon işte. Kot. Paçaları bu şekilde. Bu tarz bir kotu yoktu. Bunu özellikle kendisi beğendi. O yüzden inşallah giyerken hiçbir problem çekmeyeceğiz diye düşünüyorum. Yani kemer takabilir buraya da, ben kemer sevmiyorum çocuklarda pek. Rahat olmuyor çünkü. Belki şuraları şöyle biraz içe alabilirim büyük gelirse. Nasıl Deniz? Bol bir pantolon. Beğendin mi?
Yes.
Evet. Sonra kalanlar hep benim sanırım. Evet. Şöyle bir e, etek.
Zeytin yeşili. Çok tatlı bir etek. Tabii şu an ütülü olmadığı için çok güzel görünmüyor ama elimde daha tatlı duruyor. Kısa mini etek. Şurasında e, fermuarı var. Unuttum etek aldığımı da şort mu acaba diye düşündüm önce de etekmiş. Ya çok oldu bunları alalı, anca geldi. Niye bu kadar uzun sürdü onu da bilmiyorum. Öyle bir etek. Bir de böyle bir etek. Şöyle e, düğmeleri var. Bunların aslında hepsini denemek istiyorum. Akşam belki denerim, bilmiyorum. Dener size gösteririm. Yok, bu etek değil. Bu etekli şort. Yanlış söyledim. Şey, skort diyorlar.
Skort.
Şkort mu oluyor?
Skort.
No, skort. It's not şikort.
Skort. Skort more.
Skort. Önü etek, arkası şort bunun.
Skort more.
Şey, e, fermuarı arkadaymış. Burası öylesine bir şey zaten. Son olarak da şöyle bir tulum. Tulum mu? Şey, şort tulum aldım. O bayağı tatile giymelik bir şort tulum. Böyle bayağı pes pembe. Kumaşı çok güzel. Bu kumaş neymiş bilmiyorum ama. Bakayım ne bu kumaş. Ee, biraz iç belli edebilir. Evet, iç belli eder gibi geliyor ama e, uygun çamaşır giyerseniz eğer bence olacaktır diye düşünüyorum. Bir saniye, kumaşı neymiş bunun? Kumaşın dokusu güzel. Hmm. Polyester diyor ama polyesterin bir çeşidi olabilir. Böyle dokunduğunuz zaman e, kadifemsi geliyor. Evet, parlaklık var çok azıcık ama penyesi de var bunun bence. Bilemedim. Evet, böyle bir tulum.
Like stuff like that.
Kolları şöyle kısa katlamalı yapmışlar.
Done. Then turn it around to the to the back bit.
Sırt kısmı açık. Şöyle pencereli sırt kısmı bağlamalı olarak.
Fold them all into some, fold a lot of, fold four big triangles to the back until it looks like this, the front.
Bu da güzel duruyor. Bakalım inşallah iyidir. Malzemeler bu kadar. Şimdi oturup vak- vaktin gelmesini bekleyeceğiz biz de.
Then
Ne yapalım?
you fold it into a rectangle, then fold it, then you fold it into a
Sen ne anlatıyorsun? Önümde bir tabak meyve var. Yaban mersine dadandım. Şu anda açım aslında da işte meyveyle geçiştiriyorum. Yememek için direniyorum şu anda. <laughs> Öyle böyle değil.
Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben şimdi dizi izlemeye gidiyorum. Ee, W diye bir dizi vardı. Kore dizisi. Ondan üç bölüm falan izledim herhalde. Devamını izlemeye gidiyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bizi diyorum ama <laughs> genelde ben varım. Kapanışı hep ben de yapıyorum. Bu aralar Orhan da pek görünmüyor. Bayağı bir yorgun. Yani bayağı bayağı bir yorgun olduğu için uyuyor zaten şimdi. Zaten ben de pek fazla göremiyorum yani açıkçası Orhan'ı. O yüzden kapanışı ben de yapıyorum yine. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok güzelmiş. Bayağı iyiymiş. Hele açken daha bir güzel gidiyor.